Eksi dört üzeri eksi üç sayısının iki üzeri eksi dört sayısına bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu soruyu iki yolla çözeceğiz arkadaşlar. Buradaki üslü ifadelerin değerleri çok büyük e, olmadığı için değerlerini bularak normal bölme işlemini yapabiliriz. Öncelikle eksi dört üzeri eksi üçten başlayalım. Eksi dört üzeri eksi üç. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, eksi işareti tabanda parantez içerisinde olmadığından üslü ifadenin dışındadır. Yani üslü ifademiz burada aslında dört üzeri eksi üç. Eksi ise sonradan koyduğu koyuyoruz. Yani burada kuvvetimizin tek veya çift olması hiçbir önemi yok. Sonuç her zaman eksi oluyor zaten. Dolayısıyla buranın sonucu eksiyi koyduktan sonra üslü ifadenin değerini yazarsak dört üzeri eksi üçün değerini yazacağız. dördün küpü altmış dörde eşit. dördün eksi üçüncü kuvveti o zaman bir bölü altmış dörde eşit olur. Dolayısıyla buranın sonucu eksi bir bölü altmış dört. İkinci ifademizde iki üzeri eksi dört. ikinin eksi dördüncü kuvveti. iki üzeri dört on altıdır. iki üzeri eksi dört ise bir bölü on altıdır. Yani böleceğimiz sayılar bunlar arkadaşlar. Eksi bir bölü altmış dört bölü bir bölü on altı. Rasyonel sayılarda bölme işlemini nasıl yapıyorduk? Birinci sayımızı aynen yazıyoruz. Yani eksi bir bölü altmış dördü aynen yazıyoruz. Bölme işlemimiz çarpmaya dönüşüyor. İkinci e, rasyonel sayı pay ve paydasını yer değiştiriyoruz. Takla attırıyoruz. bir bölü on altıyı buraya on altı bölü bir şeklinde yazıp çarpma işlemini yapıyoruz. Çarpma işleminde de yukarıdakiler kendi arasında, aşağıdakiler kendi arasında çarpılıyor. Eksi bir ile on altının çarpımı yukarıda eksi on altı yapar. Aşağıdaki sayıların çarpımı da altmış dört çarpı birden altmış dört yapar. Sonucu bulduk. Burada bir sadeleştirme işlemi yapacağız. on altı ile altmış dördü sadeleştirebiliriz. on altıyı on altıya bölersek bir, altmış dördü on altıya bölersek de dört elde ederiz. Bir de eksimiz var. O zaman sonucumuz eksi bir bölü dört olur arkadaşlar. Yani A seçeneğindeki gibi. Şimdi silelim ve üslü ifade şeklinde işlemlerimizi yapalım. Burada tabanları eşitleyebiliriz. Birinin tabanı dört, birinin tabanı iki. O zaman ben bu dördü de ikiye dönüştürebilirim. Önce bu eksiyi koyuyorum. dördün yerine iki üzeri ikiyi yazdıktan sonra tekrar e, kuvveti olan eksi üçü yazıyorum. Ve kuvvetler çarpıldığında burası iki üzeri eksi altıya dönüşüyor. Tabii en baştaki eksimizi de en son koyuyoruz. Şimdi birinci ifademiz bu. Eksi iki üzeri eksi altı. Bölü kime bölüyoruz? iki üzeri eksi dörde. iki üzeri eksi dördü de yazıyoruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar üstteki üslü ifadede eksi üslü ifadeden bağımsız demektir demiştik. Yani buranın sonucu negatif. Aşağıdaki üslü ifadenin sonucu da pozitif çünkü tabanda eksi yok. Dolayısıyla eksi ile artıyı böldüğümüzde sonuç ne çıkacak? Eksi çıkacak. O yüzden kafadan C ve D seçeneklerini pozitif olduğu için eleyebilirim.
Şimdi artık bizim eksilerle artılarla yani işaretlerle herhangi bir şeyimiz kalmadı. Normal üst ifadeleri böleceğiz. Tabanlar eşit zaten. Tabanlar iki. Üstleri çıkarıyoruz. Birinci üssümüz eksi altı. Çıkarma için bir tane eksi koydum. Sonra ikinci üssümüzü yani eksi dördü yazdığımda iki eksi arka, arkaya geldiğinde bunlar artıya dönüşecek. Yani burada eksi altı ile artı dört toplanacak arkadaşlar. Buranın sonucunda da e, eksiyi yine başta koyduktan sonra ikinin üssü ne olacak? Eksi altı artı dört, buranın sonucu eksi iki çıkacak. ikinin de kuvveti eksi iki olacak. Şimdi burada değeri nasıl yazıyoruz? Önce buradaki eksiyi bir kere peşin buraya yazıyorum. Yani üst ifadeyle herhangi bir alakası yok. Sonra üst ifadenin değerini yazıyorum. iki üzeri eksi iki arkadaşlar bir bölü dörde eşittir. Dolayısıyla eksinin önüne bir bölü dördü de yazdığımızda cevabımız eksi bir bölü dört olarak bulunuyor.